Şimdi aynen İsmail.
İsmail mi? Neydi onun ismi?
Abi hiç, aynen öyle.
Uzun boylu.
Hiç göstermiyor ama aynı o yol abi. Benim kızdıran taraf bu. Ben bunun açığını herkese anlattım böyle. Onun için beraber mevlüt okurken falan konuşmaz.
He. Muhatap olmuyor yani artık.
Yok. İstemiyorum zaten. Aynı şeyin Nazmiye kafasından.
Beni ilgilendirmiyor artık ya. Ben artık şey yaptım, soğudum bir anda.
Dürüstlük önemli zaman değil ya.
Dürüstlük dedim, rakip tanımıyorum dedim. Oo, şaştı o sözü o. Rakip tanımıyorum dedim ya. Dürüstlükte rakip tanımıyorum dedim. Ben çünkü herkes benimle iş yaptığı zaman memnun olur. Ve şey yapmaz. Yani Tayfun Açmalı dedim mi tamam dur der. Şükürler olsun ona mı verdik yani.
Mesela o zaten.
Ama gel gör ki herkesin bir dünyası var. O da beni ilgilendirmiyor artık.
Şimdi öbür taraftan yol var bak. Gördün mü daha yol hocam?
Ha, gördük tam karşısı.
Heh. O yol başına kadar gidiyor. Demek ki o yol buradan yola cepheli üst.